Evet arkadaşlarım, herkese merhabalar. Acil Yayınları Polinomlar Fasikülü'nde sayfamız 194'ü gösteriyor. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi uyarımız var. Eşitsizlik sistemlerinde köklerin her iki eşitsizliği de sağladığını kontrol etmelisiniz. Biz bunu zaten önceki videolarımızda da konuşmuştuk, öğrenmiştik. Hemen örneklerle devam edelim. Karekök 6 eksi x çarpı x kare eksi 6x artı 5 küçük eşittir 0 eşitsizliğin çözüm kümesini bulunuz. Bir kere kareköklü ifade sıfırdan büyük olmalı. O yüzden şuradaki 6 eksi x büyük eşittir 0 diyebiliriz. Şimdi burası daima sıfırdan büyük olduğu için benim burasının negatif olması lazım ki çarpımları ne olacak? Sıfırdan küçük olacak değil mi? Artı ile eksinin çarpımı. Yani bir de altına ne yazacağım bunun? İşte x kare eksi 6x artı 5 küçük eşittir 0. İki tane eşitsizlik var. Bunu eşitsizlik sistemiymiş gibi çözeceğim arkadaşlarım. Şimdi bundan sonra hadi yukarıyı çarpanlara, yani şurayı çarpanlara ayırırsak x eksi 5 ve x eksi 1 ki buradan x eşittir 5 ve x eşittir 1 çarpanı gelir. Şuradan da x eşittir 6 çarpanı gelir. Hemen eşitsizlik sistemiymiş gibi çözüyoruz. Şurası karekök 6 eksi x ifadesinin eşitsizliği, yani 6 eksi x büyük eşit 0. Burası da x kare eksi 6x artı 5 küçük eşit 0 eşitsizliğinin köklerinin yazılacağı yer. Hadi bakalım. Şimdi ne yapalım? Şunu yazayım. Yazmaya üşeniyorum ama olsun. Artı 5 küçük eşittir 0. Evet. Köklerimizi sıralayalım. 1, 5, 6. 6 üsttekinin kökü. 1 ve 5 aşağıdakinin kökü. İçlerini dolu yapıyorum. Çünkü eşitlik durumu var her ikisinde. Bakın 6 eksi x dediğimize göre eksiyle başlayacağız. Eksi, artı, artı, artı. Bunlar kök olmadığı için işaret değişmiyor. X karenin işareti artı olduğu için artı ile başlayacağım. İşaret değişmeyecek. Burada değişecek ve burada değişecek. Sonra yukarısı sıfırdan büyük olmalı. Yani şu kısmı alacağım. Aşağısı ise sıfırdan küçük olmalı. Yani bu kısmı alacağım. Her ikisini sağlayan yer burası. 1 ve 5. Bir de bakın eşitlik durumu var. Dolayısıyla 6 eksi x'in kökünü de ne yapmam lazım? Kontrol etmem lazım. O da sağlıyor mu? X'in 6 yazdığımızda 0, 0 çarpı ifade 0 olur. Mutlaka eşitlik durumunda kökleri alabiliriz. Bunları kontrol ediniz. Ettikten sonra bu arada 1 ve 5'i de kontrol ediniz. 1 soldaki yeri sağlıyor mu? Sağlıyor. 5 sağlıyor mu? Bakın her ikisi de sarı bölgede sağlıyor. Bunları mutlaka kontrol edin. Her ikisini de sağladığını düşündüğünüz an çözüm kümesine dahil edebilirsiniz benim yaptığım gibi.
Evet arkadaşlarım, bir altındaki soruyu yapalım. Fx fonksiyonların grafiği verilmiştir. Fonksiyona bakarsak eksi 3 noktası, 1 noktası ve 4 noktasından x eksenini kesiyor. Oo, süper. Şimdi x ekseni kestiği noktalarda y sıfırdı. Yani bu nokta aslında eksi 3'e 0 noktası, 1'e 0 noktası ve 4'e 0 noktası. Peki ben nerelere 0 dedim? Y'lere 0 dedim. Y'ye ne denir? Fx denir. Fx eşittir 0. Denklemini sağlayan x noktaları değil midir bunlar? Evet. Aslında fx'in kökleridir. Fx eşittir. Bakın şu cümleleri iyice öğrenin. Fx eşittir 0 bir denklemdir. Bu denklemin kökleri x'lerdir. Bir de fx'in grafiği veriliyorsa görüntüsü 0 olanlar x ekseni üzerindeki noktalardır. Bu noktaların görüntüleri 0 olduğundan bu noktalar bu denklemi sağlayan elemanlardır. Yani köklerdir. Yani fx'in kökleri eksi 3, 1 ve 4 apsisleridir. X artı 1'in kökü nedir? Eksi 1'dir. Toplam 4 tane kök var burada. Yani kök tablosu yaparken ne yapacağım? Eksi 1, değil mi? Sonra pardon, eksi 1, eksi 3 ya da ayrı ayrı eşitsizlik sistemi şeklinde de çözebiliriz. Ama tek eşitsizlik altında da yazabilirsiniz. Hiç fark etmez. Eksi 3, eksi 1, 1 ve 4. Okey. Sonra işaret kontrolü yapacağız. Burayı dikkatlice izleyiniz. Arkadaşlarım, şimdi şunları da yazalım isterseniz. 4, 0 yapan değer. Eşitlik var mı? Var. Hemen içini dolu yap. Hop. 1, içini dolu yap. Bunların hepsini içini dolu yapacağım. Çünkü eşitlik durumu var. Oyalanmayalım. Tamam. Ardından şimdi işaret kontrolü yapıyorum. Çok dikkatli dinleyin. Bu tarz soruların en kritik yeri burası. 4'ün sağ tarafındaki yerlerde, 4'ün sağ tarafındaki noktalarda fx fonksiyonunun artı mı eksi mi olup olmadığına bakacağız. Şimdi 4 burası. 4'ün sağ tarafında 4'ten sonraki değerlere bakın. 4'ten sonraki noktaların değerleri x eksenin altına gidiyor. Bu ne demek? Fx 4'ün sağında eksi. Peki x artı 1 ne? Artı. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Demek ki ben eksiyle başlayacağım. Tamam. Anladınız değil mi arkadaşlarım? Umarım anlamışsınızdır. Ne yapıyoruz? Kökleri yerleştiriyoruz. Ardından kök işaretini yapmak için en sağdaki kökten Bakıyoruz fonksiyona, aşağıda kalıyorsa eksi. Diğer ifade artı, artı ile eksinin çarpımı eksi, ona göre eksiyle başlatıyorum. Sonra her bir kökte işaret değiştiriyorum. Çift katlı kök var mı? Buna da nasıl karar vereceksiniz? Fonksiyon kesip geçiyorsa tek katlıdır. Teğet geçiyorsa, mesela buradan gelip 4'te teğet geçseydi çift katlı olacaktı. Bunların hepsi tek katlı. Zaten x artı 1 de tek katlı. Bundan sonra ne yapacağız? Sıfırdan büyük olan yerleri, yani şurayı alacağız ve şurayı alacağız. Çözüm kümesine dahil edeceğiz. Eksi 3 virgül eksi 1 kapalı aralığı, birleşim 1,4 kapalı aralığı. Burada kaç tane tam sayı vardır? Eksi 3 ile eksi 1 arasında 5 tane. 1 ile 4 arasında 4 tane. Toplam 9 tane tam sayı vardır. Yani şurayı düzelteyim. 5 tane değil. Kaç tane? Şurada 3 tane var arkadaşlarım. Eksi 1, eksi, eksi 3. Burası 2 yapar. Artı 1. Her ikisi dahil olduğu için 3 tane. Toplam 7 tane arkadaşlarım, düzeltiyorum. Evet, sağdaki soruyu yapalım. Aşağıda fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Bakın 4'te teğet görüyor musunuz? Fx fonksiyonu eksi 7'de kesiyor. 4'te teğet. Bu ne demek? Demek ki eksi 7 kök. 4'te kök ama Ç, K, K. Yani çift katlı kök. Çünkü teğet geçiyor. X eşittir 2 de buradan bir kök. Kök tablosunu yapalım ve soruyu şipşak çıkaralım. Hadi bakalım. Şimdi buradan geliyor. Kökler eksi 7, 2 ve 4. Bakın 4 çift katlı kök. O zaman 4'e ne yapacağım? 2 tane yuvarlak koyacağım. 2'ye tek katlı kök. 7 tek katlı kök. Bunları dahil edeceğiz. Ardından ne yapacağız arkadaşlarım? İşaret kontrolü yapıyoruz. Evet, 4'ün sağına bakıyoruz. 4'ün sağında fonksiyon yukarıda. O zaman artı. X eksi 2 de artı. Artı ile başlayacağız. Çarpımlar artı olur. Artı. Çift katlı olduğu için işaret değiştirmiyor. İşaret değiştiriyor. İşaret değiştiriyor. Ardından sıfırdan küçük olan yeri istiyor. Yani eksi 7 ile eksi 2 aralığı benim cevabım olacak. Bu aralıktaki x tam sayıları toplam. Bu arada 4'ün de sağladığını unutmayın ha. Sakın. Şurayı unutma diye not yaz. Çünkü o da bir kök. E eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 ve tabii ki 4. Şimdi bu zaten eksi 1, eksi 2, artı 1, artı 2 gidiyor. Allah. Soru gitti. Gel bakayım buraya. Evet. Şunlar gidiyor. Sonra 4 ile eksi 4 gidecek. Eksi 7, eksi 3, eksi 10, eksi 11 daha, eksi 21 benim doğru cevabım olacaktır. Evet, sayfa 195'teyiz. Örneğimizle devam edelim. Aşağıda fx fonksiyonu grafiği verilmiştir. Bakalım fx fonksiyonu x ekseni sadece bir noktada kesiyor. Okey.
Yalnız bize fx değil fx eksi 1 soruluyor. Hadi bakalım gidelim dönüşüm konusuna. Bir fonksiyonun içeriden bir sayı çıkarmak o fonksiyonu bir birim sağa ötelemek anlamına gelirdi. Hocam nasıl akılda tutuyordum? X eksi 1'i 0 yapan değer 1. 1 nerededir? Sağda mıdır? Solda mıdır? Sağdadır. O yüzden bunu alacağız. Aynısını bir birim sağa götüreceğiz. Dolayısıyla artık kök 2 değil. Yani fx'in kökü 2. Ama şu kırmızıyla çizdiğim fonksiyon fx eksi 1 olduğu için ve bir birim sağa ötelediğim için fx eksi 1'in kökü nedir arkadaşlarım? 3. Atın şu soruya bir yıldız ve ötelemenin de önemini umarım anlamışsınızdır. Şimdi buradan x eşittir 3 diye bir kök gelecek. Okey. Aşağıdan da x eksi 2 ve x eksi 1 diye çarpanlarını ayırırsak x eşittir 1 ve x eşittir 2 kökleri gelecek. Hemen götürelim, tablo yapalım. X eşittir 1, 2 ve 3 kökler. Hemen bakalım. 3 eşitlik var mı? Var. O zaman x eşittir 3 payın kökü. Payın kökü eşitliğe dahil edilir. Et. Bunlar duvar. Neden duvar? Çünkü paydayı sıfır yapan değerler. Bakın rasyonel ifade. Çünkü sırayla gidiyoruz. Evet. Fx eksi 1'in işareti. Hemen 3'ün sağına bak. 3'ün sağında fonksiyon artı mı Alper? Artı yazıyorsun utanmadan. Buraya ne yazman lazım? Eksi. X karenin işareti artı. Artının eksiye bölümü eksi. Bakın hep sırayla aynı şeyleri yapıyoruz. Eksi, artı, eksi, artı. Ardından ne yapacağız? Benden istediği yer sıfırdan küçük olan yerler. Yani burası ve burası çözüm kümesini istiyor. Ne diyeceğim? 1,2 açık aralığı, birleşim 3 kapalı, sonsuz aralığı diyeceğim. Evet arkadaşlarım, bir altındaki örneğe geçelim. Fx ve gx fonksiyonları var. Fx fonksiyonu doğrusal bir fonksiyon. Dikkat ediniz. Gx fonksiyonu ise parabolik bir fonksiyon. Şimdi gx fonksiyonu kökleri eksi 3 ve 2. Fx fonksiyonunun kökü ise zaten doğrusal olduğu için bir tane olabilir. Birden fazla olamaz. Bir ya da daha az olur. Dolayısıyla eksi 2. Şimdi ama dikkat edin arkadaşlarım. Burada fx ve gx fonksiyonları yok. Fx eksi 1 ve gx artı 1 fonksiyonu var. Fx eksi 1 fonksiyonu fx fonksiyonunun bir birim sağa ötelenmiş halidir. Yani şunun aynısını sağ tarafa çizeceğiz ama bir birim bu tarafa. Tamam. Şöyle orijinden geçirmeyeceğiz tabii ki. Ben öylesine çizdim. Şu taraftan ve nereden geçireceğiz? Eksi 1 noktasından. Yani şunun kökü eksi 1. Tamam. Hatta x eşittir eksi 1 yazalım.
Gx artı 1 g fonksiyonunun bir birim sola ötelenmiş halidir. Çünkü x artı 1'i 0 yapan sayı eksi 1. Bunu bir birim sola ötelersek eksi 3 kökü eksi 4'e 2 kökü 1'e dönüşecek. Yani aşağının kökü de eksi 4 ve 1 kökleri. Kök tablosu yapalım. Hadi bakalım ustaca. Şuraya ne yazacağız? Eksi 4, eksi 1 ve 1. Şimdi gelelim işaret kontrolüne. Çok dikkatli olun burada. Bu arada eşitlik durumu var mı? Var. Duvarı var mı? Var. G'nin kökleri duvar. G'nin kökleri hangisiydi? Eksi 4 ve 1. Eksi 4 ve 1 kökleri duvar. Eksi 1 dahil mi? Eşitlik durumunda payın kökleri dahil edilir. Dahil. Bakın anahtar cümleleri uyguluyoruz. İşaret kontrolü yapalım. En sağda hangi sayı var? 1. Bakın 1'in sağında bu fonksiyon artı. 1 burada değil mi? Sağ tarafta. Zaten eksi doğrusal fonksiyon olduğu için eksi 1'in sol tarafında artı, sağ tarafında eksi. Yani fx fonksiyonu eksi. Bakın burada yazıyorum eksi eksi eksi. Gx fonksiyonu artı, fx'in gx oranı, yani şunların oranı eksi. Eksiyle başlayacağım. Artı, eksi, artı. Bundan sonra ne yapacağız? Nereyi istiyor benden? Hop, çözüm kümesini istiyor. Ama çözüm kümesi sıfırdan küçük olan yerler. Şurası ve burası. Yani eksi 4,1 eksi 1 pardon. Eksi 1 dahil, eksi 4 kapalı, eksi 4 açık, eksi 1 kapalı, birleşim 1 açık artı sonsuz aralığı diyeceğiz. Evet arkadaşlarım, son örneğimizi yapalım. Şimdi ne diyor? Fx fonksiyonu grafiği verilmiş. F bileşki gx küçüktür 0 eşitsizliğin çözüm kümesini bulunuz. Şimdi f bileşki gx demek f altında gx demektir. Öyle değil mi? Şimdi bunun sıfırdan küçük olmasını istiyor. Şimdi o zaman düşünüyorum. Diyorum ki f fonksiyonu hangi değerlerde sıfırdan küçük? Bakın f fonksiyonu kökü 3. 3'ün sol tarafındaki değerlerde görüntüler pozitif. Bakın şuralarda. 3'ün sağ tarafındaki değerler negatif. Yani x değerleri, fakat burada x yok, gx var. O zaman gx değerleri 3 veya daha büyük olursa, hatta 3'te olmaz. 3'te çünkü 0 olur. F3 0 çünkü. Gx 3 olamaz. O yüzden burayı sil Alper. Sildim.
Yani 3'ün sağ tarafındaki değerlerde fx negatif olduğu için gx'in 3'ten daha büyük olması gerekir şeklinde yorumlayabiliriz. Gx fonksiyonu da vermiş 4x eksi x kare. 4x eksi x kare büyüktür 3. At bunları bu tarafa. X kare eksi 4x artı 3 küçüktür 0. Normalde 0 büyüktür yazacaktım ama küçüktür 0 yazdım. X eksi 3 ve x eksi 1 sıfırdan küçük olduğu için x eşittir 1 ve x eşittir 3 köklerimiz var. Bu köklere göre ve bu denkleme göre kök tablosu yaparsak arkadaşlarım burası sıfırdan kökler, ardından artıyla başlıyorum. Bakın şurası artıydı çünkü artı eksi artı. Benden istediği yer sıfırdan küçük yani şurası. Dolayısıyla x değerlerimin 1,3 açık aralığında olması gerekiyor ki bu aralıkta gx 3'ten büyük olsun. Gx 3'ten büyük olursa f altındaki gx bakın negatif olur. Onlar da neresi? Şurası. Evet arkadaşlarım, kitaptaki bütün konu anlatımlarını yaptım. Testleri de zaten SML Hoca YouTube kanalında bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.